Merhabalar. Evet, şimdi tabii bu sosyal medya bitmiyor, tükenmiyor. Bir şeye rastladım. Bir tane bayan, e, kendisi fenomen güya. E, iç çamaşırı siparişi veriyor dantelli. İşte L B'den yolluyorlar. L B'den yollayınca onu kullanamayacağı için ne yapıyor? Ziya kimse işte e, Ziya'nın tişörtünü aldım diyor. Beyaz bir tişörtün üstünü, çok özür diliyorum, o işte iç çamaşırının üstünü dikiyor. Altını <laughs> dantelli dikiyor. Tişörtü giyiyor. Tabii tişörtün üstüne bas, baktığınızda çok özür dilerim, sütyen kilot görüyorsunuz. İşte, e, işte bunu değerlendiriyor. Nasıl olmuş? Nasıl fikir ama? Ay çok iyi bir fikir ama. Gerçekten çok zekisin. Ne kadar tutumlu bir kadın. Hiçbir şeye atmıyor. Ziya çok şanslı bu arada. Kimse o Ziya. Ondan sonra e, ve e, e, bu arada Ziya'yı çok merak ettim. Acaba Ziya ne dedi? Ziya da herhalde aa aşkım çok güzel olmuş falan demiştir. Çünkü bunu bu yere paylaşabilen bir kadının yanındaki Ziya kimse, eşiyse, kardeşiyse, <laughs> abisiyse, babasıysa, herhalde ya sevgilisiyse, kocasıysa, aa aşkım aa çok iyi yapmışsın, harika olmuş ya da kim ne demiş onu da merak ediyorum. Şimdi burada diyeceksiniz ki, şimdi bunu söylediğiniz zaman diyorlar ki ne var bunda, ne olacak? Anlatabiliyor musun? Şimdi diğer taraftan yine sosyal medyada rastladım. Fenomen adı altında, yani bütün paylaşımları çok seviyelerin yerde olduğu bana göre birisi almış, çok özür diliyorum, yine ağda bantıyla buralarına sürmüş. Aa, bunu paylaşayım. Bunu paylaşmanın ne mantığı var? Yani şunu hemen bunu söylediğinizde ne diyorlar biliyor musun? Vay efendim kadının iç çamaşırının e, kötü mü? Efendim vay efendim kadının işte kılı tüyü. Kardeşim bak. Çok özür diliyorum. Kadın veya erkeğin, bugün erkekler de epilasyon yaptırıyor. İnsanların ihtiyacıdır bu. Temizlik, hijyen çok önemli. Yani gerek yüzde gerek vücudun diğer bölgelerinde. Bunların hiçbiri aşı ayıp değildir. Hiçbir zaman da ayıp olmadı. Bunlar sadece mahrem şeylerdir. Bunların ayıp olmaması paylaşılmasının etik olduğu, doğru olduğu, şık olduğu anlamına gelmez. İnsanlara bunu anlatamadım. Bari ben anlatamıyorum, siz etrafınızdakilere anlatın. Yani veya bir kadının dantelli iç çamaşırı sipariş etmesi bence gayet de güzel bir şey. İnsanın eşine veya işte neyse veya zevki için, benim bekar arkadaşlarım var bir sürü, seviyorlar dantelli iç çamaşırı gibi. Giy kardeşim. Fakat bunu bu şekilde sosyal medyada örnek teşkil etmek, insanlara böyle bir öncülük yapmak, iç çamaşırlarını çıkarıp böyle sallamak falan, bunlar e, etik, şık e, şeyler değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aynı işte Ceyda Düvenci'nin kadın pedini yok erkekler e, verdiği zaman işte birçok şeyi aşarız demesi gibi. Kadının muayyen günleri regl olması kadar doğal bir şey yok ki, çok da sağlıklı bir şey. Menopoz mesela kadınları ne kadar yorar.
Regl olmak çok önemli. Anne olmak adına, kadın olmak adına. Bu ayıp bir şey değil ama bunun işte pedinin çok rahat konuşulması kadın erkek arasında veya bunun böyle ifşa, bunlar etik değil, şık değil, doğal değil. Ben bunları anlatıyorum. Yoksa bir kadının adet görmesini, aa hayır ayıp değil, etik. Bir de şu var, evimizi temizliyoruz değil mi? Misafir geldiğinde temiz olsun. E, tuvaletimizi temizliyoruz. E şimdi e, neticede e, bazı şeyler e, sizin vücudunuzdan çıksa da olsa çıktığı andan itibaren pislik pozisyonuna geçiyor. Kirli pozisyonuna geçiyor. Doğru mu? Değil mi? Ne yaparız? Biz pis olan, kirli olan şeyleri paylaşmayız. O zaman klozetinizde de çok özür dilerim, tuvaletinizi yapın. Ha, onu da paylaşanlar vardır herhalde. Paylaşın. Yok, tuvalete gitmek ayıp bir şey mi? Kadın veya erkek için. Çıkma da göreyim. İdrar torban patlar, ölürsün, bağırsakların gider. Yani ameliyattan sonra size ne diyorlar? Mesela çok özür dilerim. Gaz çıkartmak çok doğal bir ihtiyaçtır ama toplumun içinde bunu yaptığınız zaman ne oluyor? E, şık olmuyor, etik olmuyor. Bunun gibi bir şey. Aynı şekilde gerek vücudun bedensel kılı tüyü neyse ayıp bir şey değil. Ama siz bunu oradan söküp attığınız zaman artık bir ne yapıyor? Aldıktan sonra şey mi, çeyiz sandığına mı koyuyor? Ha, ne oluyor? Çöp oluyor. E, o zaman bu nedir? Bak antikalarımızı bile saklıyoruz. Mesela antikası olan insanlar, gerçek kültürlü ve bilgili insanlar çok değerli şeylerini asla milletle paylaşmazlar. Onlar sergi falan açarlar zamanı geldiğinde. Tabii benim evimde de bir takım şeyler oluyor, hatıra. Ben bunları paylaşmıyorum herkesle. Yani mahremiyet duygusunu böyle böyle normalleştire normalleştire ortadan kaldırdılar. Sebebi de bu nedir? Mesela bir namus kavramı. Şimdi kadın çok açık teşhirci giyiniyor. Geçen Cemil İpekçi'nin de dediği gibi yani sen cinsel obje olarak beni görmesinler diyemezsin diyor. E sen böyle giyindiğin zaman, bir şey söylediğin zaman namus orada mı, namus burada mı? Bak anahtar kelime sihirli kelime. Namus, ahlak. Hemen bunlara yüklüyorlar. Oysa ki konu hani bu edep yahu var ya, insan inanır inanmaz. Benim Ermeni misafirlerim geldi Avustralya'dan. Dün konuşuyorduk. Bak kadın ne dedi biliyor musun? Onlar Arapça da biliyorlar, Lübnan Ermenilerinden çok iyi. Kızım biliyorsun ya bir haya vardı dedi. Kadın bak yetmiş iki yaşında, altı yabancı dil biliyor. E, mali müşavirlik yapmış senelerce. Dünyayı dolaşmış, gitmediği yer yok. Diyor ki kızım diyor haya vardı ya o kalmadı. Bak bunu bir Ermeni söylüyor. Ben de Müslümanım.
Siz din, dil, ırk fark etmez kardeşim. Temel değer yargıları ve etik değerler aynıdır. Ateist içinde, deist içinde. Ama siz yıllarca kadınlara şunu yaptılar. Ahlak ve namus. Ahlak, namus iki bacağının arasında mı? Ahlak, namus göğsünde mi? Kardeşim ahlak, namus değil. O edep çizgileri dediğimiz. O Sonya ablanın dediği gibi ah, haya dediğimiz şeyler din, dil, ırk fark etmeden hayatın kendisidir. Mesela bir kadının nasıl Cemil İpekçi dedi ki çok her tarafı dekolte ise kadının kalitesini düşürüyor, kendine karşı bir hakaret. Doğru, bana göre bir kadının alıp ağda bantı yapıştırması, kadın pedini çok rahat konuşması bana göre de kadınlığın kalitesini düşünüyor. Erkeklerin doğal ihtiyacı yok mu? Yarın da erkeklerin, yani erkeklerde yok mu? Erkekler epilasyon yaptırıyor, erkeklerin özel bölgeleri var. Ama hep kadınlar yaptığı zaman normal normal. Bir erkek özel bölgesi için bir şey söylesin sapık ilan edilir. Kadın dediği zaman normal. Kadının ağda bantı yapıştı. Normal ne olacak? Kadının kadın pedi normal. İşte bu fenomenler orada öyle başlıyorlar. Bu sokaklara sevgili e, aramızda kalmasında Müge'nin dediği gibi. Yani bu sonra sokaklara iniyor. Evet, benim hep baştan beri söylediğim kulaktan kulağa oyunu gibi. Bu fenomenler Instagram'da bunları böyle yapıyor. Bu hop halka iniyor. Ünlüler onu söylüyor. Önce fenomenlere iniyor. Ondan sonra hop halka iniyor. Sonra ortalık niye böyle olmuş? Niye böyle olmasın kardeşim? İyi ki başımıza taş yağmıyor. Allah ekmek veriyor. Buna dua et. Yani yine ağzı dualılar, kundaktaki bebeklerin yüzü suyu hürmetine ayakta kalıyoruz. Ama nedense hep kadınlar üzerinden kadın kimliğini yozlaştırıp hep söylüyorum ya, ne olacak? Kadını boz, düzen bozuluyor ki bozuldu. Yani en başa dönüyorum. Kardeşim sen bir iç çamaşırı almışsın, büyük gelmiş, okey. Ama onu kalkıp da kimse o erkek onun tişörtünün üstüne dikip sokakta bunu böyle, bunu paylaşman yanlış, sokakta bunu paylaşman yanlış. Ama neden bunu böyle yapıyor demiyorum ben. Niye? Niye? Çünkü normalleştirdiler her şeyi. Bu da normal. Aa bak gör şimdi ben bunu böyle görürüm. Ha böyle baskılı tişörtler yok mu diyeceksin. Mutlaka vardır. Mesela Atatürk'ün ismini ben bir bikinide gördüm. Ya Atatürk'ün isminin, imzasının bir bikinide ne işi var Allah'ını seviyorsan? Ne işi var? Ama Peygamber Efendimiz'de dil uzatıyorlar, o ifade özgürlüğü oluyor. Biz bunlara bir laf söylediğimiz zaman gerici yobaz oluyoruz. Bak bu anlattıklarımı onaylayan ve yapan kimse cahilsiniz. Süper cahilsiniz, zır cahilsiniz. Bilgi adına cahilsiniz. Modernlik adına modernliğin M'sinden anlamıyorsunuz. Bu modernlik değildir. Modernlik böyle her şeyi ortaya sermek değildir. Modernlik, gelişmişlik, ha çok sosyete olmak istiyorsunuz ya o markalarla olamıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Görgüsüzler ve cahiller markalarını özellikle insan marka giymezler demiyorum. Özellikle insanların gözünün içine sokarlar. Ama siz onlarla hiçbir şey olamıyorsunuz.
Ha rezil oluyorsunuz da onun da farkında değilsiniz. Zaten acı tablo bu. Sonra hepiniz bunalımdasınız. Etrafınızda bir tane dost kalmıyor. Yani kimsenin kılıyla tüyüyle bana ne, beni rahatsız etmiyor. Ha ama böyle bir de var bazı dinlerde biliyorsunuz kadınlar evlenene kadar hiçbir şekilde hiçbir <laughs> yüzleri falan böyle hani tüylü oluyor. Mesela onlarda acayip inanç var. Geçen bana bir mesaj geldi. Kız bir e, farklı dinden biriyle çıkıyormuş. Evlenmeden önce flörtler ve çocukla birlikte olmak istiyor. Çocuk inançlarım gereği ben evlenmeden <laughs> birlikte olmam dediği için çocuğa danışman arıyor. Erkek istemiyor, ben diyor hani benim dinime göre evlenmeden önce birlikte olamam. İşte öpüşmekten koklaşmaktan ileri gidemiyoruz. Bir danışmana götüreyim falan diye böyle bir hale geldi. Yani benim anlattıklarım evrensel değer yargılarıyla alakalı. Değerler bütünlüğüyle alakalı. Doğal akışın içinde insan gibi yaşamak adına insanlığın gerektiği şeyler. Ama yok, o bir iç çamaşırını, dantelli iç çamaşırını, seksi bir iç çamaşırını tişörtüne dikmiş, sokağa dolaşmış, bunu paylaşıyor, normalleşiyor. Ondan sonra işte öbürü ağda bantını alıyor, bıyıklarına yapıştırıyor, çekiyor, o, o acıyor bir de yapıyor etkileşim almak için. Bu da normalleşecek. Sonra ünlünün biri çıkıp tabii erkekler bayan arkadaşları için çekmecesinde ağda bantı bulundurun demeye kadar gider mi? Çıkar bir tanesi de der ki ya tabii ya çok mantıklı, çok normal. Bence erkekler kadınları anlamak adına, anlamak adına <laughs> ağda bantı bulundursunlar. Hatta yani gel ay Ahmetciğim ya şurayı bir çeksene ben çekemiyorum tersime geliyor falan. Yani çok özür diliyorum ama diyorsunuz ki dik konuşuyorum. Neyine dik konuşuyorum ha? Yaşadıklarımız ortada, gördüklerimiz ortada. Yani bak inan çok üzülüyorum. Herkes kendini ne kadar kurtarabilirse kar. Çok fazla insana karışmayın. Bak çok değil. Sosyalleşmek, doğru sosyalleşmek önemli. Toplumsal çürüme almış başını gidiyor ve toplumsal çürümenin şu anda en ana argümanı sosyal medyadır. Sosyal medyadır. Kitap okumuyoruz. Ben elli kere diyorum bak girin internete Sevda Türküsev kitapları yazın. Allah rızası için alın okuyun ya. Özellikle duygu kontrolüyle kişisel başarıyı. Özellikle ilişkilerde dans. Özellikle e, yıkılmadım ayaktayım. Kadın kalbi erkek haklı. Hemen verin siparişini okuyun ya. Okuyun. Okumuyorlar. Seyret. Bana diyorlar ki ben sizi seyrediyorum. Seyretmek daha kolay. Okey ama beni bir de oku. Acaba yazdıklarımla konuştuklarım birbirini tutuyor mu? Çoğu sosyal medyada etkileşim alanların kitapları beş para etmez. Sizi kandırıyorlar.
Siz de kanıyorsunuz. Niye araştırmıyorsunuz, okumuyorsunuz? Ama bir tane rimel ruj alacak özellikle kadınlar. O, o markaya bakıyor, bu markaya bakıyor, etkileşime bakıyor. Ya arkadaşım var benim. Merkez var. Bana bir tane güneş koruyucu verdi. Ee, ben güneş koruyucu olarak Sevda dedi, ben çünkü cildim çok hassas, güneş alerjim var. Meğerse onun içinde böyle hafif bir fondöten de vardı. Ay nasıl dua ettim. Yüzüme incecik sürüyorum. Hem güneşten koruyor hem de çok güzel böyle cildime iyi geldi. Vallahi yemin ediyorum bir arkadaşa dedim bak güneş koruyucu o kadar güzel demiş. Ben zaten makyaj yapan bir insan değilim. Üst üste fondöten diyor. Aa bunun içinde o var. Aa evet bunu biliyorum dedi. Bunun içinde o var, bu var, şu var, o var, bu var. Abi ilaç alıyorum, doktora güveniyorum, prospektüsünü bile <laughs> okumuyoruz. Ama bunları okuyorsunuz. Lütfen o yüzden de kitap okuyun. Astrologlar falan kafayı yemiş durumda çoğunluğu. Astrologlarla hayat. Size anlattım bir önceki videoda. Kadın para kırıyor. Alıyor götürüyor, titreme seansı, ağlama seansı, orgazm seansı. altmış bin, yetmiş bin. Demek ben böyle bir iş yapsam niye uğraşıyorum ki bunlarla? Sevda Türküsev'le olumsuz duygulardan arınma e, kampı diye yapalım. Sonra ben şöyle giyeyim yeşil büyük elbiseler. Kafamı da şöyle sarayım. Bir tane de elime de alayım. Bir Allah tövbe yarabbim Kur'an-ı Kerim ya da bir şey falan birleştireyim. Demek ne para kazanırız. Biz eğitim veriyoruz kardeşim. Biz eğitim veriyoruz. Asla da ilkelerimizden Allah vazgeçirmesin, vazgeçmedik. Biz eğitim veriyoruz. Biz gerçekleri söylüyoruz. Doğru söyleyeni de dokuz köyden kovarlar, kovsunlar abi. Biz o köyde kovulursak öbür köye gideriz. Ama ilkelerimizden ve doğrulardan vazgeçmeyiz. İşte efendim konunun özü şu. Kimsenin kılıyla, tüyüyle, pediyle, iç çamaşırıyla işimiz yok. Bunlar gayet hayatın içinde doğal şeyler ama her doğal şey topluma her şekliyle anlatılır, lanse edilir, o yapılır, bu yapılır diye de bir şey yoktur. Evet, doğallık, doğallık hayatın içindeki olan şeyler doğallık dedim ya. Tuvalete gitmek çok doğal bir ihtiyaç ve geciktirilmemeli, sağlık için çok önemli. Onu da dipnot. Yani gerçekten tuvaletiniz geldiği zaman hemen gidin. Tutmayın. Sağlık için bu çok önemli. Cenab-ı Allah öyle bir metabolizma yaratmış. Ama kalkıp da sen tuvaleti paylaşırsan daha ne var ne olacak, herkes tuvalete giriyor, herkes tuvaletini yapıyor. Vay, insan çocuğudur. Oğlumun çocuğu var. Daha çocuğun kakalı bezini görmedim ben. Mesela hasta olduğu zaman mesela üşütüyor, kakasına bakarlar değil mi? Doktora fotoğrafını yolluyor falan. Bir kere gelinim aa anne baksana bu, bu ne diye sen tecrübe atmadı. Doktora yolluyor. El kadar çocuk. Ha atsa ne olur, bir şey olmaz da ne gereği var?
Regli olmak kadar doğal bir şey yok. Ama bir pedi de, kullanılmış pedi de paylaşmak etik değil ya da konuşmak etik değil, doğal değil, şık değil. Aynı şekilde iç çamaşırı da. Alın hanımlar, fantaziniz bol olsun. Eşinizle, helalinizle. Alın istediğiniz iç çamaşırını, istediğiniz şeyi yapın. Tavşan kız olun. Erkek de size yapsın. Bunlar helal çerçevesi içinde güzel şeyler. Sınırları, yani helal sınırları içinde. Ama kalkıp da bunları normal işte bir iç çamaşırından tişört oluşturmuşsun da dikmişsin, bunu da sokakta giymişsin. Bunu anlatmak doğru değil. Bunu anlatmaya <laughs> çalışıyorum. Siz de etrafınıza anlatın. Ne diyeyim ben? İnteraktif bir şey olsun en azından. Dediğim gibi, aa, bu arada kitap, evet, bu en son kitabımızdı. Ekim ayında çıktı. Yeni kitabı da yazıyorum. Yine çok güzel bir kitap olacak. O çıkacak. Hemen edinin az önce saydığım dört. Bu set olarak alın. Hepsi çok güzel. Çoluk çocuk okuyun abi. Alın bol bol. Vallahi bak arkadaşlarınıza hediye dağıtın. Ben kitapları satılan bir yazarım. Satılsın diye de demiyorum ama abi okumak insanı zeki yapar. İşte böyle seyrettiğine hemen inanmazsın. Böyle seviye yerlerde etik olmayan şeyleri normalleştirmezsin. Sen de en azından kendi içinde, ailende direnirsin, karşı durursun ve e, orada bir duruş sergilersin. İlkelerinden olmazsın. Muhafazakar camia da ilkelerinden vazgeçti. Sorun öbür taraftan öte dindar versiyonların yozlaşması, onlar için de normalleşmesi, sorun bu. Bu yüzden şu anda elimde bu, arkaya yaslanmayayım. E, ilişkilerde dans, bu çok güzel. E, yıkılmadım ayaktayım, duygu kontrolü, kadın kalbi erkek aklı, öncelik bunlar ama set olarak da alabilirsiniz. Dedim ya, hele şu ilişkilerde dansı e, alın alın dağıtın kardeşim. Hediye. Tamam, dağıtın. Çünkü ilişkiler cıvıklaşmış her şey. Bütün anormallikler normal, sonra düzen niye böyle? Dedim ya, iyi ki başımıza taş yağmıyor. Görüşmek üzere.